Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet, bugün Refahiye'ye bağlı Akçiğdem köyüne geldik. Yanımızda köy sakinlerinden
Aziz Solak.
Aziz Solak amcamız var. Şimdi onunla köy hakkında kısa bir bilgi alacağız. Kendisini tanıyacağız.
Ben Aziz Solak. Bu köyde doğup büyüme ve İstanbul'a gittim. Orada Bağkur'dan emekli oldum serbest meslekten. Yazları buraya geliyorum. Kışları tekrar yine oraya gidiyorum. Köyümüz çok güzel bir köy. Herkes birbirlerine saygılı, sevgili. Yani anlaşamamazlık hiç kimsenin birbirine anlaşamamazlığı yoktur. Gayet sakin ve huzurlu bir köyümüz var.
Buranın geçim kaynağı ne?
Geçim kaynağı reçberlik, ekim, ekme, biçme, hayvancılık. Arpa, buğday, hayvancılıkla geçiniyor buranın geçim kaynağı. Başka bir geçim kaynağımız yok.
Peki köy nüfusu sürekli aynı mı kalıyor, değişiyor mu?
Köy nüfusu her geçen gün, bu yıllar birkaç yıl önceden beri her yıl geçen yıl artmaya başladı. Herkes yeni yeni evler yapıyor. Herkes buralara gelmeyi tercih ediyor artık bundan sonra.
Yani demek ki büyük şehirler artık şeydir, zor geliyor.
Evet. Oralarda yaşama biraz daha zor olduğu için yazları millet buralara kendisini atıyor. Yazın gelip kışın gidiyorlar tekrar.
Peki buranın rakımı bayağı yüksek. 1900 rakım, soğuk oluyordur.
Evet, 1900 soğuk oluyor biraz. Kışları soğuk, yazları fevkalade güzel bir iklimi var.
Evet.
Yani bizim yaşayabileceğimiz bir iklimdeyiz şu anda.
Evet.
Evet.
Şeyi mesela şu an havalar soğumaya başladı. Soba yakıyor musunuz?
Sobaları akşam sabah yakıyoruz.
Başladınız yakmaya.
Başladık yakmaya, evet.
Aşağı.
Odunumuzu kendi ormanımızdan tedarik ediyoruz devlet kanalıyla.
Evet.
Getiriyoruz. İşte ona göre yaşantımızı devam ettiriyoruz.
Çok güzel. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Bizi izleyenlere ne demek istersiniz?
Kimi?
Bizi izleyenlere ne demek istersiniz?
Vallahi bizi izleyenlere böyle bir yerlere gelmelerini tercih ederim, tavsiye ederim. Çok güzel bir köyümüz var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Ben yolcum var, Refahiye'ye gidip götürmem lazım.
Evet. Tamam, tamam. Sağ olun.
Köyümüz yaz için ismim Nurettin Sırtıkara, emekli öğretmen.
İsminizi alayım ben. İsminiz önce. Evet.
Yazdan yaza geliyoruz, yazı burada geçiyoruz.
Evet.
Sağlığımıza çok iyi geliyor. Havası falan çok güzel. İşte burada günü gün etmeye çalışıyoruz.
Köyümüzde öğretmenlik yapmıştır.
Evet.
Köyümüzde de 7 sene öğretmenlik yaptım. Şimdi de İstanbul'da yaşıyoruz.
Yazın gelip kışın gidiyorsunuz kışa doğru.
Yazın gelip kışın gidiyoruz. Siz sorun, ben söyleyeyim.
Evet. Evet. Peki yani köyün geçim kaynağı ne? Ekim var mı yok mu? Hayvancılık var mı?
Vallahi köyün şu andaki geçim kaynağı sağ olsun bazı işte muhtarımız da olmak üzere hayvancılık yapıyorlar. İşte sütü, yoğurdu da onlardan alıyoruz. İstanbul'da nasıl marketlerden satın alıyorsak burada da aynı öyle marketlerden satın alıyoruz. İşte bunlar köyü biraz canlı tutmaya çalışıyorlar.
Evet, köy rakımı biraz yüksek. 1900 burası. Meyve, sebze, ağaç falan yetişiyor mu?
Yüksek
Öyle.
yakın zamana kadar, yakın zaman dediysem 10-15 sene önceye kadar yolları gözlerdik ki acaba bir meyveci gelecek de bir meyve alıp da tadacak mıyız?
Evet.
Ama şimdi köyümüz meyveli bir köy haline geldi. Artık bu iklimlerin değişmesinden mi kaynaklandı? Eskiden olmuyordu da şimdi mi oluyor? Yoksa ha bu bir de şebeke suları var ya, sulama imkanları biraz daha kolaylaştı.
Hı hı. Artı. Evet.
Sulayabiliyoruz. İşte yazında biraz fasulye, domates, domates gibi sebzeler ekiyoruz.
Evet.
Onlardan hem oyalanıyoruz hem de işte bir şeyler yapmış oluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başka bir şey isterseniz sorun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Köyün tarihini sor.
Evet, yani köyün geçmişi tarihiyle ilgili ne söylemek istersin?
Köyümüzün 500 yıllık bir tarihi var. Belki daha da fazla.
Evet.
Köyümüzün ismi eskiden Horun'du.
Evet.
Şimdi Akçiğdem Köyü oldu. Bir zamanlar askeriye gelmiş, burada yerleşmiş.
Hı hı.
Kurtuluş Savaşı yıllarında galiba, seferberlik yıllarında. Eski yapıları yıkmışlar, yakmışlar. Yenilerinde de oturmuşlar. İşte geçmişi böyle.
Üç yer değişmiş değil mi hocam?
Üç yer değişmiş de oralarda ne kadar kalmış, ne kadar kalmamış bilmiyoruz. Bir Eski Horun dediğimiz bir yer var. Birisi Köy Deresi dediğimiz bir yer var.
Köy deresi. Biri de burasıymış.
Bir de burası. İşte böyle.
Evet, şu anda Akçiğdem Köyü imamımız, isminiz Azat Kan.
Azat Kan, Erzurumluyum.
Evet.
İstanbul'dan geldim buraya.
Kaç yılında geldiniz?
2022 yılı Kasım ayında buraya başladım.
Nasıl buldunuz köyü?
Çok şükür köylümüz cana yakın, misafirperver kişiliklere sahipler. Kışın ne kadar soğuksa içleri de o kadar sıcak köylümüzün.
Evet. Siz kışın buradan mı kalıyorsunuz?
Tabii kışın muhtarımızla beraber, birkaç cemaatimizle beraber burada beraber kalıyoruz.
Köy halkı peki yani şey kalabalık mı oluyor kışın yoksa?
Köy halkı %90'ı 95'i İstanbul'da yaşıyor kışın.
Evet.
Yazın sadece burada bulunuyorlar. Kışın biz köyde 3-4 hane bulunuyoruz.
Evet.
4 tane yazın 30 ile 60 hane arasında değişiyor.
Yani nüfus katlanıyor.
Tabii.
Tabii.
Peki Batı'da mesela şu anda bazı illerde içme suyu problemleri yaşanıyor.
Gurbetçi. Hepsi gurbetçi.
Evet.
Aynen. Burada da var.
Sizin burada da mesela köy nüfusu fazlalaştığı zaman herhangi bir sıkıntı oluyor mu
Ya şimdi
Bazen oluyor.
şebekede?
kullanımdan dolayı aslında bu problemleri yaşıyoruz. Bu da bilinçsiz kullanımın getirdiği şeyler. Bilinçsiz kullanım sadece köyler için geçerli değil. Yani en sulak memleketlerde bile bilinçsiz kullanım susuzluğa sebep olur. Bizim köyümüzde de aynı mesele.
Evet.
Yani bir bilinçsiz kullanım söz konusu olduğu için yazın ortalarına doğru, Ağustos, Eylül aylarına doğru bir su azlığı çekiyoruz yani burada.
Evet.
Ama kışın öyle bir problemimiz yok. <laughs> 3 kişi zaten.
Köy sakinlerinden yine bir vatandaşımız yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz?
Köy sakinlerden Kamil Solak, emekliyim.
Evet.
Aşağı yukarı 20 senedir köyde yaz kış burada kalıyorum.
Siz köyde sürekli kalanlardansınız.
Evet, kalanlardan daha önce 20 senedir buradayım yani. Önceden fabrika hayatında vardı. Fabrikada çalıştım.
Evet.
Emekli olduk. Buraya yerleştik. Kışlarda bazen gidiyorum, bazen de devamlı buradayız yani kalıyoruz. Hayvancılık yapıyorum.
Peki kışın zor olmuyor mu? Mesela yüksek bir köy.
Ya, ya zorluğu yok. Yanında yollar eskisi gibi kapanma yok. Sular kesilmiyor. Ondan sonra yakacaklar, yiyecek saman olduktan sonra <laughs> burası köy daha iyi yani şeyden iyi.
Şey mi, kömür mü yakıyorsunuz, odun mu yakıyorsunuz?
Odun yakıyoruz.
Odun yakıyoruz.
Odun yakıyor.
Refahiye ilçesine zaten merkez köy olduğu için 7 kilometre bir mesafemiz var. Eskiden yollarda kar çok yağdığı zaman açılmama sıkıntısı oluyordu.
Hı hı.
Ama şimdi öyle bir şey yok. Yollar yani 15-20 santim de yağdığı zaman kar direkt hemen köy hizmetleri gelip açıyor.
Açıyorlar.
Evet.
Köy hizmetleri gelip hemen grederi yolluyor. Yani en fazla bir gün sürüyor. Bir gün kapalı kalıyor. İkinci günü yol açık oluyor.
Şey peki kar kalınlığı ne kadar oluyor mesela burada?
Bazen yağdığı zaman yani güzel yağdığı zaman 1 metreyi geçiyor.
Oo, bayağı bayağı.
Aynen.
Peki burada yaban hayatı var. Dağ keçileri varmış.
Var,
Karacalar varmış.
var da bu bölgelerde pek o kadar yok. Daha bu güney taraflarında var. Bir de yukarı kuzeyde Kurçul dediğimiz o.
Bununla ilgili mesela avcılara karşı bir önlem alıyor musunuz?
Ya gelmesini istemiyoruz ama kaçak geliyorlar yani biz. Yani şimdi evet, evet.
Kesinlikle av yapmalarına karşıyız.
Evet.
Defalarca gelen tanıdıklarımız da oluyor. Defalarca da uyardık. Yani bırakın karacayı, işte dağ geçisini, Geyiği kesinlikle yani tavşan dahi vurmalarını istemiyoruz.
Çok güzel.
Onlara da aynı söylediğim gibi diyor ki işte mübahtır diyor işte. Günahı yoktur avın. Tabii ki olabilir ama önceden işte eskiden belli yapıyorlarmış diyorlar. Ya eskiden yapıyorlarmış ama eskiden kıtlık varmış. Et bulamıyorlarmış. Yani adamın evine 2 senede 3 senede belki bir et giriyormuş. Mecbur kalıp av yapıyorlarmış. Ama şimdi öyle bir şey yoktur. Şimdi herkesin alma gücü de var. Yeme gücü de var. Şimdi keyfi gelip av yapıyorlar. Biz de buna karşıyız. Kesinlikle ben de müsaade etmem. Yani gelen de olursa ihbar ederim. Gerekirse onların yanına giderim. Kendimi de riske atarım. Kesinlikle müsaade etmem. Hele hele Karaca'ymış, dağ geçisiymiş.
Evet, tavşanmış.
Bunlardan işte keklik falan vuruyorlar. Bunlarmış. Kesinlikle ve kesinlikle müsaade etmeyeceğim.
Zaten
Köyde yaşadığım sürece bırakmayacağım ben.
bu sene bayağı bir kene vakası yaşandı.
Aynen.
Yani şimdi keklik avı yapanlar mesela diyelim ki devlet işte bir iki tane vurma hakkı vermişse avcıya, avcı onu saklıyor, 10 tane vuruyor, 15 tane vuruyor.
Evet.
Yani hiç o yüzden şu anda bir kene vakası bu sene,
Ya biz elimizden geldiğimiz kadar müdahale ediyoruz.
evet, çok güzel. Başka ne söylemek istersiniz köyle ilgili?
Köyümüzde iyi yani kışın kimse kalmıyor ama sakin oluyor. Huzurumuz yerinde şükür Allah'a. Geçinip gidiyoruz şimdilik yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Hoş sefa geldiniz.
Evet, şu anda köy muhtarımızla köyü geziyoruz.
Köyümüzün rakımı yüksek de olsa, kar fazla da yağsa buraya, köyümüz güzel köy.
Evet.
Refahiye ilçesine merkez köy olmakla biliniyor. 7 kilometre, 7200 metre mesafedeyiz Refahiye ilçesine. İşte tek sıkıntımız gurbetçimizin çok olması. Yazın 30 ile 60 arasında hane değişirken kışın 4 veya 5 hane kalıyoruz. İşte emeklilerin köyde yaz, kış kalmalarını istiyoruz. Yani köyümüzü kalabalık hale getirmek istiyoruz.
Neden kalmıyorlar peki köyde?
Köyde kalmamalarının sebebi rahatlıktan.
He.
Yani İstanbul'da, Ankara'da, işte İzmir'de kalanlar var. Bunlar işte rahatlığa alışmışlar. Ama emekliler gelse de köyümüzde birer tane inek, ikişer tane inek alsalar, hani üretime de katkı yapsalar çok daha güzel olur.
Şimdi
Baharın Mayıs ayında geliyorlar, 11. 10. 11. ayda gidiyorlar.
evet, doğalgaz olsa belki yerleşirler köye.
Doğal gaz da olsa yerleşirler. Tabii ki rahatlığa göre yerleşirler de. Ondan ziyade yani ormanımız var, odunumuz var. Başvurduğumuz zaman zaten tarım ilçedeki Orman İşletme Müdürlüğü, Tarım ve Orman İşletme Müdürlüğü yakacağı zaten sağlıyor.
Çok iyi.
Yakacak veriyor. Onda sıkıntı yok. İşte kalmıyorlar. Öyle alışmışlar. Kalmıyorlar. Yoksa köy eskisi gibi değil. Yolları köyün içi dahi kilit parke yapılmış halde.
Evet gördüm. Evet, her taraf yukarıya kadar komple.
Aynen öyle. Köyümüz çok eskiye dayanıyor.
Sen anlat, ben kaydedeyim.
500-600 yıllık yaklaşık mazisi var. Köyün 3 yerleşim alanı var. İlk yerleşim alanı köyün altı. İkinci yerleşim alanı kuzey tarafı, köyün kuzey tarafı. Üçüncü yerleşim de burası. Arazi bakımından çok geniş bir araziye sahip. Merası az da olsa ama arazisi çok. Yalnız eken, üretim yapan, tarım yapan 3-4 kişi. Diğer vatandaşlar kesinlikle işte gelip de hani üretim yapalım, tarla ekelim yapmıyorlar. Rahatlığa alışmışlar. Hatta çoğunun da traktörü var. Tarım aletleri var ama yine de yapmıyorlar. Bizim sadece sıkıntımız köyde sulama suyu. Onunla da ilgili başvuruda bulunduk. Köyün kuzey tarafında bir dere yatağı var. Bayağı uzak köye. Orada bir baraj yapılması, gölet yapılmasına başvuruda bulunduk. Yalnız ödenek olmadığı için bir netice alamadık. O baraj olmuş olsa belki bu barajdan, göletten neyse bizle beraber 4 tane köy faydalanacak.
Evet. Hangi köyler onlar?
İşte bizimki Akçiğdem köyü, Sağlık köyü, Kalkancı köyü, Olgunlar köyü, bir de Kutçullu mezrası var. Bunlar da faydalanmış olacak.
Evet. Umarım olur.
İnşallah. Nana nasılsın?
İyi Murat. Hayırlı cumalar.
Sağ ol, hayırlı cumalar.
Teyzeciğim nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim ama tanımadım ben seni.
<laughs>
Tanımadım.
Bir şey olmaz teyzeciğim, yabancı değiliz.
Ama
Eski evler.
Evet.
Duvar.
Karşıdakiler değil mi?
Ve ağaç duvardır. 73'te onun yan tarafında da ahır var. 73 yılında babam Erzincan'dan çimento getirmiş. 73 yılında betonarme ahır yapmış oraya.
Vay be.
Hep ağaçtan yapılmış şeyler.
Yani
Evler, ahırlar, melekler. Çok güzel bir görüntüsü var ama şeyi.
İşte cami 1973'te mi ne yapılmış diye biliyorum.
Ha?
Öyle duydum. Yanılmıyorsam. Kelkitli bir usta varmış. O usta gelmiş de bu taş evleri, işte caminin yapımı o usta yapmış. Köylü yardım etmiş. Taşını falan, Roblak dediğimiz bir mevki var yukarıda. Sit alan orası.
Hı hı.
Devlet tarafından korunuyor. Oradan taş getirmişler. Caminin yapımını yapmışlar.
Köy sakin, güzel bir köy yani. Su, çeşmelerden su içtik. Suyu da buz gibi.
Aynen öyle.
Gerçekten soğuk aynı. Sanki böyle, evet, bayağı soğuk.
Sularımız soğuktur. Hatta köyümüzün alt tarafında bir tane çeşmede ziyaret çeşmesi var. O,
Öyledir. Ha, öyle anlat.
yapımı tam bitmedi ziyaret çeşmesinin.
Evet.
Köyün hemen alt tarafında şifa suyu bu. Şifa suyu dediğim şu, insanların vücudunda altın gibi yuvarlak yuvarlak veya bozuk para gibi, demir para gibi yuvarlak yuvarlak yaralar çıkar. Oranın suyuyla çamurunu kullandıkları zaman o yaralar geçiyor. Çoğu insan hastaneye gittikleri halde, tıpa başvurdukları halde o yaraları atlatamamışlar ama buradaki suyu, çamuru götürdükleri zaman direkt kaybediyor. Keza bundan yaklaşık 9-10 sene önce Almanya'dan bir vatandaş geldi. İki tane siyah bir jipine. Ben de tarlaya gidiyordum traktörle. Orada durdurdu beni. Dedi ki nerelisin dedi. Sen dedim bu köylüyüm dedim. Buyurun dedim. Dedi ya biz dedi burada bir ziyaret varmış, çeşme varmış. Oradan su almaya geldik dedim. Bu bulunduğunuz yer dedim burası. Dedi ki ya dedi bundan dedi yaklaşık 2 sene önce dedi ben buradan su getirttirdim dedi. Bende bir hastalık vardı dedi. Vücudumda yuvarlak yuvarlak yaralar çıkmıştı. Almanya'da bile dedi iyileştiremedim ben o yaraları. Yalnız buradaki çamurla suyu bana yolladılar. Ben bu çamuru sürdüm, kuruttum. Daha sonra bu suyla duş aldım. Yaralarım komple iyileşti. 2 yıl sonra geldim. Şimdi torunumda aynı hastalık peydah oldu, meydana geldi. Bu suyla çamuru götürmeye Almanya'dan buraya geldik dediler.
Bayağı. Peki siz onu tahlile göndermediniz mi?
Tahlile gönderdim. Tahlile şöyle, normalde su içilemeyecek durumda. Öyle bir şey var. Sonucu tahlile yolladık. İçilemeyecek durumda ama İnsandaki işte vücudundaki çıkan yaralara çok iyi geliyor.
Ha, ben içtim ama aşağıda ziyaret çeşmesinde.
Bizde içiliyor.
Ha, içiliyor ha. Ha, sıkıntı yok ha.
İçiliyor, sıkıntı yok. Ama içme suyu olarak tahlilde bozuk çıktı.
He, anladım.
Ama insana zarar vermiyor.
Anladım.
Hatta keza Ramazan ayında oruç tutarken millet iftarda su içmek için o sudan şifa olsun diye o sudan getirip iftarlarını açıyorlar.
Bayağı bir soğuk su. Yani çok soğuk.
Aynen soğuk.
Hani sanki buzdolabından çıkmış gibi soğuk, evet.
Çok, çok soğuk aynen. Burası bizim okul lojmanı. Burası da okulumuz. Ben bu okulda okudum. 4 yıl okudum. Daha sonra yatılı ilköğretim okulu vardı Refahiye'de. Oraya okul kapandı, oraya gittik. Yani yaklaşık 80 90'ın üzerinde, tam hatırlamıyorum yılı da 90'ın üzerinde bir yıldı. Öğrenci olmadığından dolayı, köyde boşaldığından dolayı, gurbet dediğim gibi gurbette çok olduğundan dolayı, öğrenci olmadığından dolayı okul şu anda kapalı.
Doğru.
Tamiratı falan yapılacak. Bahçesi falan çevrilecek. Köy konağı haline getireceğiz.
Evet. Diğer ben söyleyecektim. Diğer köylerde herkes köy konağı haline getirmiş.
Aynen.
Güzel böyle.
Biz de köy konağı haline getireceğiz. İşte mevlüt yemekleri, işte olursa düğün, nişan gibi şeyleri burada yaptıracağız.
Evet.
Nasip olursa inşallah.
Güzel güzel olur, evet. Yani bütün şu andaki okullar hep öyle o şekilde çevre düzenlemesi, iç düzen, iç dizayn, işte yemekhane, tuvalet.
Aynen biz de öyle normalde kullanım olarak köy tüzel kişiliğine tapuladır okulun.
Ha.
Ama şerh var. Milli eğitime şerh var. Şerh de niye varmış? Onu da sorduk. Dediler ki olur ki ileriki yıllarda eğer ne köye dönüş olur, öğrenci sayısı çok olur, okul açılmak zorunda kalırsa o yüzden şerh koydular. Ama tapusu köy tüzel kişiliğine aittir.
Hmm, güzel. İyi, en azından öyle bir çalışma yaparsanız köylü de mesela faydalanır.
Aynen. Öyle bir çalışmamız olacak inşallah.
Zorluk çekmez.